Selamlar arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda Osmanlı'nın dağılmayı engelleme çabalarını görmüştük. Bazı düşünceler ortaya atılmıştı. Şimdi bu videomuzda da e, geride bıraktığımız dağılma döneminin padişahlarının ıslahatlarını göreceğiz. Yani e, on dokuzuncu yüzyıl ıslahatları ve bu dönemin ıslahatçıları olan padişahların şöyle bir e, kültürel alanda ne gibi katkılar sağlamışlar özellikle Osmanlı'ya, ona bakacağız. Siyasi olayları da görmüştük. Orada bütünlük kopmasın diye, çünkü çok uzun bir yıl olduğu için bu dağılma dönemi hiç araya ıslahat katmamıştım. Şimdi artık bundan sonraki videolarımızda da işte ikinci Mahmud'un, Abdülmecid'in, Abdülaziz'in, ikinci Abdülhamit'in falan yaptıklarına bakmış olacağız. Şimdi hemen öncesinde ise bu dönemin genel bir özelliklerine bakalım. Yani on dokuzuncu yüzyıl ıslahatları deyince biz neler bilmemiz gerekiyor, onlara bakacağız. Şimdi diyor ki batılılaşma hareketi devam etmiştir diyor. Bak dikkat ederseniz özellikle devam etmiştir diyor. Başlamıştır demiyor. Çünkü bizde hatırlarsanız batılı anlamdaki ilk ıslahatlar Lale Devri ile başlamıştı. Hatta o dönemde askeri ıslahat yoktu. Hemen bir sonraki dönemin padişahı olan birinci Mahmut'ta da batılı anlamda ilk askeri ıslahatlar başlamıştı. İşte bu dağılma döneminde de katlanarak devam etti. Birçok batılı yenilik yapıldı. Birazdan da göreceğiz bunları. Daha çok hukuk alanında bak, çok önemli bir vurgu bu. Ve yönetim alanında olmakla beraber her alanda ıslahat yapılmıştır. Mesela bizim bundan önceki dönemimiz olan gerileme, ondan önceki dönemimiz olan duraklamada hukuk alanında ıslahat yoktur. Çok dikkat edin buna. Hukuk alanındaki ıslahatlar dağılma dönemiyle birlikte başlamıştır. Dikkat edelim. Yenilikler halktan gelen talepler doğrultusunda yapılmamıştır. Maalesef çok gamsız bir halk olduğu için Osmanlı da pek umursamıyor ve böyle hani şunu yapalım bunu yapalım falan diye bir yöneticiyi yönlendirmek diye bir şey yok. Yönetici ne yapıyorsa kabul ediyor bunu Osmanlı insanı da. Ondan dolayı bak herhangi bir talep de yok. Yapılan yeniliklerde aydınlar ve bürokratik çevre etkili olmuştur. İşte özellikle e, Avrupa'ya giden kişiler orada gördüklerinden esinlenerek e, bunu Osmanlı'ya getirmeye çalışıyorlar. Yapılan yeniliklerin temeli genelde buna dayanıyor. Aynı zamanda diyor ki yenilikler yapılırken eski kurumlar da varlığına devam etmiştir. Bak önemlidir bu da. Neye sebep olur bu durum? İkiliğe sebep olur. Hatta şuna da sebep olur muhtemelen. İnsanların mesela e, tercihen karar alırken, yani bu ıslahatlardan, inkılaplardan birini kullanırken tabii ki de ne yapacaklar? E, alışkanlığı devam ettirecekler. Yani eskiyi kullanacaklar. Bu da yeni yapılan yeniliklerin maalesef ki yerleşmesinde bazı sıkıntılar yaşatacak bize. Çünkü kalıcı ve köklü olmasını engelleyecek. Bak insanlar tabii geleneksel olduğu için bırakmak istemiyorlar eski alışkanlıklarını. Ondan dolayı haliyle ıslahatların kalıcı olması maalesef ki zorlaşacak. Yenilikleri engelleyen Yeniçeri Ocağı kaldırılıp yeniliklerin hız kazanması sağlanıyor. E, bunu da göreceğiz. E, Vakayı Hayriye olarak adlandıracağız biz bu olayı. Dağılma döneminde bak kaldırılmıştır.
Demokratikleşme hareketi başlamıştır diyor. Çok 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 önemli bak bu. Demokratikleşme hareketi başlıyor. Şimdi ben size birkaç tane böyle e, cümle ile bazı fermanlar soracağım. Siz de videoyu dinlerken böyle durdurup bunları cevaplamaya çalışın. Ve hatta ben bunları size sorarken de e, soru kalıplarını da yazıp mutlaka karşılarına da doğru cevaplarını belirtin. Çünkü gerçekten şimdi soracağım e, sorular çok önemli. Şimdi mesela bize sorarsa eğer derse ki Osmanlı'daki ilk demokratikleşme hareketi derse ne demeniz lazım? Hemen çok az zaman tanıyorum. Muhtemelen şu anda eğer Sened-i İttifak dediyseniz çok doğru bir cevap verdiniz. Çünkü bizdeki bakın unutmayın ilk demokratikleşme hareketi Sened-i İttifaktır. Peki başka bir şey sorayım. Bunu da yazın bu arada işte aynı böyle bu kökle. Peki Osmanlı'da padişahın yetkilerini sınırlayan ilk belge dese ne diyeceğiz? Muhtemelen şu anda yine Sened-i İttifak demeniz lazım. Eğer dediyseniz doğru cevap vermiş oldunuz. Çünkü Osmanlı'daki ilk e, padişahın yetkilerini sınırlayan belge de Sened-i İttifaktır. Peki bize dese ki Osmanlı'da padişahın yetkilerini kanunla sınırlayan ilk belge derse ne diyeceğiz? Yine Sened-i İttifak mı? Hayır, kesinlikle. Bu sefer söylemeniz gereken şey ne olacak? Tanzimat Fermanı. Tanzimat Fermanı bir kanun olduğu için kanun kelimesi kullanıldığında hemen bakın bizi orada e, Tanzimat'ın e, görmemiz gerekiyor. Yani işaretlememiz gerekiyor. Eğer Sened-i İttifak yaparsanız çok büyük yanlış oluyor. Peki şöyle bir şey sorsam, anayasal gelişmelerin başlangıcı olan belge desem buna ne dersiniz? Eğer şu anda da yine Tanzimat dediyseniz çok doğru bir cevap vermiş oldunuz. Çünkü bunun da cevabı Tanzimat olacak. Bunlar gerçekten çok zor değil mi? Böyle kökler birbirine çok benziyor. Hangisi Tanzimat, hangisi işte atıyorum ıslahat, hangisi Sened-i İttifak karışabiliyor bakın. Hepsi şimdi tane tane ayırıyoruz. Peki bize dese ki ilk kez siyasi hakların kazanılması nerede olmuştur derse bunun da cevabı muhassıllık meclisleri olacak. Bunu bir sonraki videomuzda daha detaylı bir şekilde bakacağız. Merak ediyorsanız da oradan bulabilirsiniz bunun cevabını. Azınlıkların ilk kez siyasi haklar kazanması derse bu sefer de ne yapacağım? Islahat fermanını işaretlemem lazım. Bak dikkat ederseniz e, soruyu sorarken ne dedim başlangıcında? Azınlıkların. Zaten genelde gayrimüslim veya azınlık vurgusu olduğu zaman her zaman bunun cevabı biliyorsunuz ki e, ıslahat fermanı oluyor. Peki desem ki Türk tarihinin ilk yazılı anayasası dersem ne demiş olmanız lazım bana? Tabii ki de Kanuni Esasi. Bu sefer de bak cevabı Kanuni Esasi oluyor.
Şöyle sorsam, halk ilk defa ne zaman yönetime ortak oldu desem, bu sefer de bana demeniz gerekiyor ki birinci meşrutiyet ile beraber. Çünkü hatırlarsanız halkın yönetime ortak olması demek, bak artık e, karar vermesi demek, yani seçim olması demek. İşte bu da bizim birinci meşrutiyetle beraber hayatımıza girmişti. Peki son bir soru. Osmanlı'daki partileşme süreci hangi dönemde başlamıştı? Bunun da cevabı tabii ki de ne olacak? İkinci meşrutiyet. Yani görmüş olduğunuz gibi e, yaklaşık bir yedi sekiz tane falan bak soru sordum. Çok da önemli sorular bunlar. İşte bazılarının cevabı sened ittifak, bazılarının cevabı tanzimat, bazısının cevabı ıslahat, bazısının cevabı meşrutiyet, kanun esası, birçok e, ferman var Osmanlı dağılma döneminde. Çünkü az önce yukarıda bak şurada dedim ya, hukuk alanında ıslahatlar yapılıyor işte bu dönemde. Bundan kaynaklı çok fazla ferman var ve çok karışıyor. Ben de şimdi bak tane tane sorarak size onları ayırtmış oldum. Mutlaka bunlara çok dikkat edin ki hata yapmayalım e, bu kısımda. Bir de diyor ki yenilikler yapılırken Avrupalıların desteğini almak ve iç işlerimize karışılmasını engellenmesi amaçlanmıştır. Yine mutlaka hatırlarsınız bunu. E, nasıl yapıyorduk? Gidiyorduk mesela bir e, konferansa ya da gitmeden önce hemen bir ferman veya belge yayınlıyorduk. Mesela Londra konferansına gitmeden önce Tanzimat'ı yayınlamıştık. Paris konferansına gitmeden önce ıslahatı yayınlamıştık. Bir de Tersane konferansı toplanırken birinci meşrutiyet yani Kanuni Esasi yayınlamıştık bak orada. Yani Osmanlı bunları yaparken ki tek bir amacı var. Avrupalıların desteğini alarak işte onlarla beraber yürümeye çalıştığını göstermeye çalışıyor. Avrupalıların kendisini biraz da özgürlükçü bir devlet gibi görmesini sağlamaya çalışıyor. O zaman e, bu videoda on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarını görmüş olduk. Bir sonrakinde de artık padişahların detay hangi ıslahatları yaptığını e, işlemiş olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.